Evet arkadaşlar, bugün abimle NERF videosu yapacağım. Başlayalım hemen.
Hadi geç yerine.
Geçeyim. 3, 2, 1. Dur bekle bekle abi. Yapma ya. 3, 2, 1, başla. Değmedi mi sana?
Değmedi.
Silah değdi, yemin ederim.
Değdi.
Değmedi. Silahıma değdi. Değdi.
Değmedi. Duvara değdi.
Ya değdi ya. Yemin ederim burada.
Duvara değdi. Duvara değmedi. Tam bu da sayılmıyor.
Ya vurdum.
Devam.
Hayır.
Değmedi. Duvara değdi. Vuruyorum.
Tamam, güzel yapmak yok. Allah canını. Allah canını almasın. Şimdi indireceğim sana. Bak kafanı vuruyor. Bam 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 bam. Değmedi mi?
Değmedi.
Ya abi dibe gelmek yok ya. Yerine geç. Yerine geç, öyle bir şey yok. Ay değdi.
Ah.
İyi misin?
Bir daha hadi.
İlk tur bitti. Şimdi ikinci tur. Topla mermileri. Sürekli sıktım bana. Yeşiller nerede? Bir tanesi burada.
Sen o silahla mı oynayacaksın, bu silahla mı geçeceksin?
Ne?
O silahla mı oynayacaksın, bu silaha mı geçeceksin?
Onu alayım. Şimdi pataküte. Kalk kafana vuracağım. Bam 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 bam.
Geç hadi, tamam sus Emir ya. Geç hadi hızlı. O tarafa geçiyorsun. Ya da sen bekle, ben o tarafa geç.
Ya ben
Hayır, ben geçeceğim o tarafa. Geçeceğim o tarafa geç. 5, 4.
Abi şunları versene. Şunu ver.
Ya onlar sende kalacak. Geç, senin daha 20 tane mermi var onun içinde.
Niye gidiyor?
Git 5, 4, 3, 2, 1.
Başlamadı daha, bekle.
Bir başla Emir.
Tamam. İsabetsiz oldu.
Hayır. Oynaya kalktı. Oo, işte bu 2-0.
Değmedi oyna.
Ya neydi ya? Adam abi ya hadi.
Tamam 2-0 bitti. İki tur oynayacağız zaten.
Hayır.
İki tur oynayacağız dedik.
Tamam, üçüncü turda olsun mu?
Tamam hadi.
Hatta kısa sürdü. Değişiyoruz yine. İkisiyle de sapladım. Hadi bakalım. Hadi yakalar. Yeşil mermi nerede? Yeşil mi ver kafanı?
Burada biri.
Senin attığın yer tam buraya gitmiş. Öyle bir isabetle atmışsın ki abi. Mükemmel yani. Yer nerede? Lan yer yok. Neyse bir şey olmaz. Bulunur illa. Başka mermi kalmadı. Niyazi, arazi, arazi.
Puşun içi mermi dolu ya Emir.
Ne?
Puşun içi mermi dolu yani.
Kafana vuruyor bam bam bam. Kafana vuruyor bam. Başlattın mı?
Başladı.
Götüne de götür. Hayır. Oo, 2-1. 2-1 ya. Burada. Tamam. Tamam. Oo, 90. Tamam yeter abi yeter. Vurma lan. Oh.
Git videoyu bitir.
Daha 3 mermiyle sıktım.
Videoyu bitir. Videoyu bitir. Videoyu bitir.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi abimi 2-1 yenmeyi başardım. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.